Selam millet, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Netflix'te az bilinen 5 çok iyi diziden bahsedeceğim. Bunlar benim gerçekten son zamanlarda izlediğim ve çok sevdiğim diziler ve hepsi de farklı ülkelerin yapımları. Bir tane Amerikan yapımı var, bir tane Norveç yapımı var, bir tane İsveç yapımı var, bir tane Alman yapımı var ve bir tane İtalyan yapımı var. Şimdi o zaman onlardan bahsetmeye sıra geldi. İlk sırada Perfume var. Bu Alman yapımı. Alman yapımlarını izlemek biraz zor oluyor benim için. Almanca biraz zorlu geliyor. Yani Almancayı çok sevdiğim söylenemez. O yüzden biraz önyargılı başladım bunu izlemeye. Konusu ise şu. Dizide cinayete kurban gitmiş bir şarkıcı bulunuyor. Bu şarkıcı koku bezleri vücudundan kesip çıkarılmış halde bulunuyor. Eskiden yakın arkadaşları olan 5 arkadaşı cenazeye geldiğinde ise polisler onları sorguya çekiyor. Adından da belki çağrışım yapmış olabilirsiniz. Patrick Süskind'in Koku kitabından esinlenilmiş. Kesinlikle o yapılmamış, yanlış anlaşılmasın. Bu dizide bulunan 5 karakter Patrick Süskind'in kitabını okuyarak ondan esinlenerek bir şeyler yapıyorlar dizide. Polisiye seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Alman yapımlarını da seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Sevmiyorsanız da tavsiye ederim. Güzel bir diziydi. Kesinlikle güzel bir diziydi. Artı 18 olduğunu da belirteyim. Birazcık mideniz bulanabilir. Yani çok fazla vahşet, böyle çok çok fazla cinayet gösterilmiyor ama birazcık etkilenebilirsiniz. Ben birkaç gün etkilenmiştim. Kaldı ki ben cinayet dizileri, filmleri, işte kanlı diziler, kanlı kitaplar, böyle o tarz şeyleri seven insanım ama etkisinde birkaç gün kaldığım söylenebilir. İkinci sırada ise Ragnarok var. Bu benim ilk izlediğim Norveç yapımı. Bilmiyorum Norveç dizilerini hiç izlediniz mi ya da filmlerini. Dilleri çok değişik. Dilleri kulağa çok garip geliyor. Aslında böyle Flemenkçe ile Almanca böyle sanki biraz karışmış gibi bir dilleri var ve ilk başta böyle ağır gelebilir ama sonra çok hoşuma gitmeye başladı. Konusu ise şu. Ailesinin memleketine dönen tuhaf genç Magne, garip yeni güçleri olduğunu keşfediyor. Bu küçük kasabanın doğal güzelliklerinin ardında karanlık bir sır gizlenmekte. Norse ve İskandinav mitolojisinden esinlenen bu dizi fantastik ve drama türüne çok güzel bir örnek. Şu an birinci sezonu yayında, ikinci sezonu da yeni çekildi. Umarım yakın zamanda yayınlanacak. Yani Netflix yakın zamanda yayınlanacağını bildirdi ama tarihi belli değil. Çok merak ediyorum. İskandinav mitolojisinde bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsanız da söyleyeyim, Thor ve Loki var. Thor ve Loki'den esinlenerek yapılmış bir dizi ve karakterler mükemmel seçilmiş. Hem tip olarak hem oyuncular genç ve çok yetenekliler.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani fantastik türüne bence çok güzel bir örnek. Ve sıra geldi Warrior Nun'a. Amerikan yapımı olan tek dizi. Warrior Nun Arayala çizgi romanından esinlenerek yapılmış bu arada. Ben bunu bilmiyordum. İzledikten sonra öğrendim. Çizgi romanını da araştırmaya başladım. Çizgi roman seven bir insan olduğum için kesinlikle dizisini de çok beğendiğim için alıp okumayı düşünüyorum. Umarım Türkçesi vardır. Umarım. Bilemiyorum. Bu arada çekimleri bu dizinin İspanya'da geçiyor. Gerçekten doğal güzellikleri çok güzel yansıtmışlar dizide. Dizinin konusu ise şöyle. Gözlerini morgda açan genç bir kız olan Eva, hale taşıyıcısı olarak şeytan avcısı rahibelerin gizli tarikatına seçildiğini ve süper güçlere sahip olduğunu öğreniyor. Yeni yetenekleri konusunda kafası karışık ama heyecanlı olan Eva başını büyük dertlere sokuyor. Fantastik drama severlere kesinlikle öneririm. Bir sezonluk bir dizi ve bir günde bitebilecek bir dizi. Ben çok beğendim. Sıra geldi Luna Nera'ya. Luna Nera bir İtalyan yapımı. Bu arada Lerna'ya çok teşekkür ederim. Bundan birkaç gün önce izledim bu diziyi. Onun tavsiyesiyle gerçekten çok güzel bir diziydi. İkinci sezonu çekilecek mi çekilmeyecek mi bilmiyorum. Araştırdım ama hiçbir bilgi bulamadım. Kesinlikle ikinci sezonu gelmesi lazım. Çok her şeyin daha yeni başlayacağı bir kısma geldiklerinde bitirdiler diziyi. Yani bilmiyorum, çok güzel bir diziydi. Konusu ise şöyle. Hikaye 17. yüzyılın İtalya'sında geçiyor. Cadı olmakla suçlanan, kendilerini savunan ve karşı koyan kadınları anlatıyor bu dizi. Genç Ade büyük annesinin bir kadını doğurtmasına yardımcı olurken karanlık bir ön seziye kapılıyor. İkisi de büyücülük yapmakla suçlanıyor ama biri ölüm cezasına çarptırılıyor. Ade ise bu olaydan sonra cadılardan oluşan bir grubun üyesi olduğunu öğreniyor. Erkek arkadaşın babası ise cadı olduğu için onun peşine düşüyor. İtalyan yapımı olan bu dizi anlayacağınız üzere fantastik türe çok güzel bir örnek. Fantastik türünü seviyorsanız kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Sıra geldi son yapımımıza. Bu yapım İsveç yapımı. İsmi Bataklık. Yani Türkçesi Bataklık. İsmi Quicksand. Normalde ben bunu izledikten sonra öğrendim ki Türkiye'de yabancı yayınlarında Bataklık adında kitabı varmış. Evet, hatta kitaptan galiba esinlenerek yapılmış bu. Yani kitabı kesinlikle almayı düşünüyorum ve aslında bu diziyi izleyeli ben bayağı oldu. Düşünüyorum ne kadar oldu? Bir seneyi rahat geçti. Bu diziden sonra İsveç yapımlarına karşı ilgi duymaya başladım. Netflix'te de fark ettim ki İsveç yapımları bayağı var. Filmler, diziler falan. Başrolünde Felix Sandman oynuyor. Felix Sandman gerçekten çok başarılı bir oyuncu, aynı zamanda da şarkıcı.
İsveç yapımlarına karşı ilginiz varsa ilk başta bunu izleyebilirsiniz. Ya da hiç şimdiye kadar izlemediyseniz, İsveç dili nasıl oluyor diye düşünüyorsanız bunu kesinlikle izleyin. Gerçekten çok değişik bir dilmiş. Böyle hani Norveç yapımları da çok değişik gelmişti bana. İsveç yapımları da aynı şekilde. Bu tarz dizileri izlediğimde benim şöyle çok hoşuma gidiyor. Farklı kültürleri, farklı dilleri hani yakın tanıdığınız olmadığı için ancak bu sayede öğrenebiliyorsunuz. O yüzden çok güzel oluyor. Şimdi ise gelelim konusuna. Okulda gerçekleşen silahlı saldırı sonrası 18 yaşındaki Maya polis tarafından gözaltına alınıyor ve kendini cinayetten yargılanırken buluyor. Bu olay ise Stockholm'un zengin olan banliyösünü derinden sarsıyor. Dizi bir günümüzü bir de geçmişi anlatıyor. Bu tarz olması çok iyi. Hatta söylemeyi unuttum, Parfüm dizisi de aynı şekilde. Böyle bu sayede cinayete kadar gelen kısmı öğreniyoruz. Cinayetten öncesiyle başlıyor ve cinayete kadar olan günümüzü çok iyi anlatıyorlar. Witcher dizisi de aynı bu şekildeydi. Bu tarz diziler ve filmler benim çok hoşuma gidiyor. Hem düşündürüyor sizi hem de beyninizi iyice çalıştırıyor bence. Çok iyi. Ve sonuna geldik. 5 tane dizi hakkında konuştum. İzledikleriniz varsa içlerinde onlar hakkında yorum bırakmayı unutmayın. Sizin de böyle az bilinen, beğendiğiniz diziler varsa onları da aşağı yazarsanız mutlaka bakacağım. Bundan sonra benim aklımda olan da 5 tane az bilinen film olacak. Sadece Netflix yapmayı düşünmüyorum. Amazon'da da böyle çok bilinmeyen 4-5 tane dizi var aklımda olan. Onlarla ilgili de böyle bir video çekmeyi planlıyorum. Da sadece film, dizi değil, kitaplar hakkında da yapmayı düşünüyorum bu tarz. Umarım beğenirsiniz videoyu. Hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve söylüyorum, tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.